Ya da şöyle yapayım, dur. Bekleyin. Ben arabayla kafa dağıtacağım, siz içeri sızmayı deneyeceksiniz, tamam?
Tamam.
Tamam abi.
Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ama deneyeceğim. Kafası çok dağıldı.
Uy, Skull'a baksanıza be. Skull'la Toki.
Aynen. Loot'a, bu loot'u yapıp çıkıp vurmak lazım bunu.
iki, dört, altı, sekiz.
Mantıklı.
on bir kişi iniyor tam. Hayda işe bak.
Fena takılıyor bu arada.
Hela direğe çarptım düştüm aşağı.
Adama vururken inşallah kasmaz da rahat vururum.
Önünüzde adam var.
Toki'yi unutmayın.
Sağımızda.
Hemen sağınızda.
Aynen sağda hemen.
Burada durmayacağım. Toki'de bakar çünkü.
Aynen.
Biri de duvarda.
Toki de var orada.
Burada inin. Ben bir tur daha atacağım.
Aa, hemen karşımızda iki kişi geliyor burada.
Toki'yorlar.
Öldüm kardeşim, ne yapıyorsun?
En üst katta.
Aynen aynen. İki kişi var ama.
Bomba atabilir miyim?
Yukarıdakini hallettim. Şey, sağ evdekini hallettim kanka.
Ben az bu arada Skull düşüyor.
Aa, bir de binada biri var ya. Niye atmadın buradan ya? Hayda.
Hallettim derken. Oy yan var.
Mini atanı mı vurdun abi?
Aynen.
Fight geliyor size doğru.
Helal olsun.
Fight derken nerede?
Şeyden geliyor. Evet, school tarafından.
Aynen School M yirmi dört atıyor. Bize mi deniyor acaba?
Alan Skull'a kapanırsa bu arada sıkıntılı.
Hiç sıkıntı değil. En fazla ölürüz ya.
İşte bu yüzden sıkıntı. Aslana mı atıyor abi o?
Rozhok Tepe'ye dikkat abi.
Acaba adamlar School'un çatıda mıydı?
Allah bir silah vermiyor.
Bu adam miniyle oraya sıkıyor.
Evet, olabilir.
Çok iyi sis bu arada abi.
Hı?
Çok güzel zehir sisiydi bu arada.
Aynen ölüyordum. Dört sistem var mı? Araba getiriyorum ben. Maalesef. Bende yok.
Güzel. Enerjilerimizi fullleyin.
Basalım mı? Ee, sen şimdi naneyi yemedin mi? Çıkmayacaksın mı sana orada? Önümüz dolu bu arada.
Önümüzde.
Soldan aşağıdan geliyor.
Araba var.
Solda kayaya doğru geçti.
Helal. Temiz.
Kaya aşağıdan takım geliyor.
İşaret. Safe geçin. Safe safe.
Basıyor.
Bana bir ya mı?
Oy.
Çok iyi.
Onun ne güzel bombaydı lan öyle.
Vallahi abi nasıl bir bomba gitti öyle var.
Sekmeli.
Yemin ederim adamın cebine soktu bombayı.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Ben şu şeyi almaya çalışıyorum şuradan.
Ben de loot yaptım ben.
Ben reload yapıyorum.
Aa, araba geliyor abi yerde.
Arkadan araba geliyor.
Yukarıdan.
Aynen yukarıda. Şurada.
İn arabadan, arabadan in.
Hadi gel. Aha durdu galiba. Sesi duydu bu arada.
Takla mı attı o?
Durdu, durdu.
Baga girdi sanki ya araba.
Ben en üstte, ben en üstte çıkıyorum kanka. Vuracağım şimdi onları.
Bir baygın bir baygın. Rush'la. Üç, üç kişi galiba abi. Dikkat. Birisi baygın bu arada. Üç kişi birisi baygın. Hepsi bir ağaçta var.
Bomba atıyorum. Fazla yaklaşma. Ha, bombam yokmuş ya. Yaklaşabilirsin.
Helal.
A V M yedim arkamda.
Oy.
Aa, adam adam yukarıdan bir yerden.
Şurada.
Temiz burası.
yüz doksan beş tepe.
Gittiler onlar.
Geldim.
yüz doksan beş tepe. Kanka cover'dayım. Blue bana oyna çabuk kanka.
Ben geldim ben sana.
Tamam.
O ses nasıl ara gitmiyor ya.
Şey arkamda steklenmeyin fazla da.
Sen de tut.
Ben alacağım onu.
Bir altmış lazım ya. Ben şimdi lootlara döndüm.
Bu arabayı alsana kanka, şu arabayı al. Şey e, Ferhat kanka.
Aldım aldım.
Kaçırma o arabayı. O araba bizim işimize yarayacak çünkü.
Tamam. Alıyorum hemen.
İşaretime bakın.
Burada durduruyorum hatta arkada.
Kanka bas en tepeye.
Şurada da var. Devam edin. Direkt tepe oynayın.
Gel abi. Tamam.
Sağa fazla yaklaşma.
Tamam. Hatta burada duruyorum.
Ne adamlar vuruyordu arkada birilerini. Ha,
Çok iyi.
Arkaya tamam bluecin.
Kanka adamlar nerede biliyorsunuz mu? Şu
O tepenin arkasında.
şurada bak,
önümüzdeki tepe var ya.
Bence arabayı salalım, oynayalım.
aşağıda da.
Direkt onların tepesine çıkacağız.
Arabaya salalım oynayalım.
Aynen direkt yayan oynayalım daha iyi.
Ya da şöyle yapayım, dur. Bekleyin. Ben arabayla kafa dağıtacağım, siz içeri sızmayı deneyeceksiniz, tamam?
Tamam.
Tamam abi.
Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ama deneyeceğim.
İplerinden geç abi.
Sen arabayla kafa dağıt aynen. Korna bas.
Kafası çok dağıldı.
Çok iyisin. Yapacağım şimdi.
Çok iyisiniz.
Helal.
Vay çakal vay ya. Yanımda yatıyormuş herif.
Ben hala arabayla gidiyorum. Niye?
Kafa dağıt abi, geliyorum geliyorum.
<laughs>
Direkt arabadan indi, adamın kafasını dağıttı.